Avrupa Merkez Bankası da Euro bölgesi için finansal istikrar uyarısında bulundu. Bankanın iki yılda bir yayımladığı finansal istikrar, istikrar incelemesi raporunda bazı ülkelerde varlık değerlendirmelerinin mali zorluklar nedeniyle baskı altında kalabileceği ve bunun yatırımcı güvenini sınayabileceği uyarısı yapıldı.
Avrupa Merkez Bankası'ndan Euro bölgesine finansal risk uyarısı geldi. Finansal İstikrar İncelemesi raporunda özellikle sürekli yükselen değerlemeler ve artan hisse senedi piyasası yoğunlaşmasının ani ve sert fiyat ayarlamalarının olasılığını artırdığı vurgulandı. Ayrıca büyüme beklentilerindeki bozulma veya yapay zeka teknolojilerinin benimsenmesine dair olumsuz haberlerin piyasa duyarlılığında hızlı değişimlere yol açabileceği belirtildi. Avrupa Merkez Bankası bazı gelişmiş ekonomilerdeki yüksek kamu borcu seviyelerinin küresel tahvil piyasalarında baskı oluşturabileceğine, bunun da uluslararası sermaye akışlarını ve para birimlerini etkileyebileceğine dikkat çekti. Raporda ayrıca açık uçlu yatırım fonlarındaki likidite sorunları, hedge fonlardaki yüksek kaldıraç ve özel piyasalardaki şeffaflık eksikliğinin finansal stres riskini büyüttüğü ifade edildi. Son dönemde risk algısının özellikle Fransa'nın bozulduğu belirtilen mali temellerine odaklandığına değinilen raporda, küresel ticaret politikalarına ilişkin belirsizliklerin de Euro bölgesi finansal görünümünü şekillendirmeye devam ettiği kaydedildi. E C B Başkan Yardımcısı Luis de Guindos, ticaret politikası belirsizliklerinin Nisan ayındaki zirvesine göre azaldığını ancak risklerin tamamen ortadan kalkmadığını ifade etti. Belirsizlik sürüyor ve yeni ani yükselişlerin yaşanma potansiyeli var açıklamasında bulundu.